Green Chef'ten herkese merhaba sevgili sevgili dostlar. Evet, Green Chef, Yeşil Şef, Yeşil Yol. Herkese merhaba sevgili dostlar. Şimdi bunun için alışacağım. Bu Green Chef'in içinde e, bir çalışmalar yapılacak. Şimdi Clash Royale e, bir Clash Royale başlıklı ama yanında Y B J ekli bir kardeşimiz var. Bir konuğumuz var. Yeşil Yol'dan değil, değil mi? Değil mi? Clash of Clans Y B J. <laughs> Yunus hoş geldin.
Hoş bulduk Ahmet abi. Nasılsın?
İyi Allah'a şükür. Keyifler yerinde. Eski kanal kanal kapandı. Yeni kanalda artık yeniden bir başlangıçta ilk konuğum sensin. Keyifli olacak, güzel olacak. Şimdi sevgili dostlar, ilk maçı yaptık. Toplam üç maç yaptık. Yunus'un kanalında, yani Clash of Clans Y B C kanalında yayınladık. İkinci e, içeriği de benim kanalımda yayınlıyoruz. Şimdi sevgili dostlar, şöyle bir şey yapıyoruz. E, bunu detaylı bir şekilde anlatayım. üç maç Yunus'un kanalında yaptık. üç maç da bizde yapacağız. Yani bizim kanalımızda yapılacak. Şimdi sevgili
En fazla kazanan e, galip galip olacak.
ya biraz hani galibiyet orada da hani üç maçı e, kısmı da belli. Hani oradan da buradan da e, sonuçlarını da söylemeyelim. Oraya baksın, öyle toplu bir şekilde arkadaşlar bilsin.
Aynen öyle.
Öyle yapalım. Şimdi sevgili dostlar, fark ettiyseniz kartlarda dörderli kartları aldık. Yunus da dörderli kartları alacak. Ben de dörderli kartları alacağım. İkinci e, maçta, ikinci maçta da yine ben beşinci kartları alacağım. Yunus da beşinci e, seviye kartları alacak. Son olan, yani üçüncü e, maçtaki kartlar serbest olacak. Kim hangi kart almak istiyorsa o şekilde yapacak. Yani biraz biz eğlence amaçlı yapıyoruz. Ya da e, işimize denk gelirse her cumartesi günü veya her pazar günü saat akşam veya öğlen bir şekilde iki tara iki kanalda da bu şekilde bir yayın yapmak istiyoruz eğlence amaçlı. Bunu da e, size bildireyim. Şimdi sevgili kardeşim
Ben hazırladım.
Yunus, hazır mısın sen?
Ben hazırım. E, sen isteyen ben kabul edeyim direkt. E, kap, kapmasınlar hemen alayım.
Tamam. Tamam, okey. Tamam, şimdi gönder.
Ben mi göndereyim?
Sen göndersen iyi olur.
Ha, ben gönderiyorum. Yazdım böyle. Tamam.
Tamam, ben de kabul ettim. Hala yeşil yol çünkü abi unutulmaz ya yeşil yol. Yapacak bir şey yok.
Yok.
Evet, fark ettiyseniz dörtlü olan iksirleri kullanıyoruz. Yani burada biraz amaç, biraz bunların e, şeylerini denemek. Hemen dilerseniz şunu atalım.
Vay, Valkyrie. Yani Valkyrie. Valkyrie.
Valkyrie.
Yunus.
Valkyrie buradaki adı.
Allah, elimle tabletten ayarlayamadım. Neyse yine iyi gidiyor. Şunu şöyle. Gel abi.
Ben bastırdım oraya biraz.
Ne yaptık lan? Abi ne yap? Ne yap?
Hadi adam değil ya. Şöyle yaparsam. Hadi evet ikisini de vurdum.
E, zaten canları azdı onun ama.
Elinde başka bir şey yoktu ona karşı verecek de.
Ya sen domuz mu kullandın daha demin?
Evet.
Al ben de kullanayım.
<laughs> O gelmedi.
Hadi ya, zamanlama çok kötüydü.
Hop hadi kurtardı onlar. Oli koş koş koş. O onlar iyi vurdu be. Orayı yıktık evet güzel. Şuraya da şunu verelim. Pekka vuruyor Pekka Pekka. Oo.
Lan Pekka'yı nereye attın, nereye gitti mübarek ya.
Pekka'yı vuruyor ya. Acayip vuruyor.
E, gidişat kötü bu arada sevgili dostlar. Onu dipnot düşelim. Bayağı kötü. Ama bir şey vardı. Bitmeden bir şey. Aa, o çok kötü yaptık ya. Neyse şunu da atalım.
Valkyrie'ye karşı e, biraz şey. Bir vurdu hepsini yok etti ya.
Ne, nasıl yapacağız bunu ya? Abi çok kötü. Bu dörtlükler var ya, çok berbat yani.
Şimdi sağda bir onu atalım. Oo. Hiç vuramadı hiç. Hiç.
Abi şunu şöyle artık yapacağız sol taraf.
<laughs> Oo, çok, çok iyi gidiyor ona şimdi. Şimdi solu alacağım büyük ihtimalle ama hadi be. Neyse ben sağı da alırım şimdi. Hop sağı yıktım tamam. Sağı da yıktım. Tabii sen de sol. Şöyle yaparsak. Güzel. Senin Pekkan dörtmüş. Benimkisi beş.
Abi çok kötü oynadım ya. Felaket kötü. Ya bu olmadı. Gerçekten beğenmedim. <laughs> Çok kötü bıraktım.
<laughs> Bıraktın mı? Dur üçleyeyim mi? Hadi üçleyemedim ya. <laughs> Tamam şimdi beşlik mi yapıyoruz?
Şimdi beşlikleri deneyelim. Burada beğendiğim hangisini beğendin? Bir sen domuz domuzu beğendin galiba.
Ben e, ikisini de çok seviyorum. Ben Pekka'yla domuz binicisini çok kullanıyorum. Acayip iyi iş yarıyor. Tamam şimdi hazırlıyoruz değil mi beşleri? beş.
Aynen beşleri hangisini alıyorsan al. Beş olsun da.
Tamam beş olsun bizim olsun.
Ya zor oldu bilmiyorum. Ee, ilk şeyde sıkıntı oldu tabii.
Altılık yok değil mi? Altılık
Hayır, sadece beşlikleri alıyorsun.
beşlikleri alıyoruz.
Şuraya koyalım. Başka şunu alsak. Tam bunu da alayım. Bilmiyorum ya. Bu sefer elim, elimde Pekka da yok, şey de yok ya. Biraz sıkıntılı olacak.
Ee, beşliklerin hepsini aldım zaten. Dur bakalım daha ne.
Cehennem Kulesi şeymiş ya. beş iksirmiş. Orada dörtlüymüş.
Aa dur aman aman. Ee, iyi bak. Ee, sakın altılıkları alma rica ediyorum. Çünkü o, o zaman gerçekten zor olur. Yani
altı lira almayacağım da e, benim kanalda e, videoda şey demiştik ya, e, Cehennem Kulesi dört demiştik ya.
evet.
E, beşlikmiş aslında o. Hata yapmamışım.
Beşlik mi o?
Beşlikmiş.
Ha, ben Cehennem Kulesi bende yok. Sende Cehennem Kulesi var. Burada ben bir beşlik daha alamıyorum galiba Yunus.
Ben aldım ya, bir dakika bakayım da.
Ay nasıl alıyorsun abi? Bende beşlik yok. Daha başka.
Valla benim tam geldi tam.
Sende hangisi? Be- Cehennem Kulesi var değil mi?
Yani Cehennem Kulesi var. Şey var. E, minyonlar var. Barbar var.
O zaman ben şey alıyorum. Gizli te- e, şey e, X şeyini alıyorum. Mecbur. Altılık o.
Tamam al.
Çünkü beşlik yok başka. Bakıyorum şimdi.
Olur olur. Altı al, fark etmez.
Tamam.
Ben hazırım.
Bir dakika ben onu alayım o zaman. Şunu mecbur almamız gerekiyor. Çünkü bende beşlikler sadece iki, dört, altı, sekiz, yedi tane beşlik varmış bende. sekiz tane yokmuş. Tamam böyle bir, bir deneyelim bakalım. Aa, aslında ben savunma ağırlıklı mı oldu? Ne oldu ki böyle yaptık? Neyse öyle bir şey bakalım. Çok vallahi çok karışık bir şey oldu.
Karışık bir şey oldu ya.
Ee, sen davet gönder.
Tamam, dostluk maçı atıyorum yine. Yesilyol diye attım buraya. Tamam.
Bakalım. Sende Cehennem Kulesi var. Bende Cehennem Kulesi yok ama bir farklı stratejiyle deneyelim.
Bakalım nasıl olacak.
Evet. Şimdi ne olacak bilmiyorum açıkçası. Nasıl yapsak?
Orası biraz sıkıntılı gibi ama bakalım. Hadi vurun vurun, evet orayı çok kolay yıktım.
Abi yok ya çok kötü oldu. Ya abi bilmiyorum ki niye böyle oldu? Ya vallahi işte böyle fazla alırsak sevgili dostlar işte sıkıntıların en büyük şeyi bu. Bekliyorsun yani yapacak bir şey yok.
Yunus'un en büyük avantajını ilk başta Goblin e, kulübesi çıkması. Bende çıkmamıştı.
<laughs>
Abi balon sende var mı?
Ha.
Ha, bende balon yok.
<laughs> Başka ne var sende?
Balon yok. Ha, bende balon yok. Benim diğer hesabımda balon var. Şu an hiçbir şey yapamıyorum. Bekliyorum abi, kilitlendi zaten.
<laughs> Gitti. <laughs> Gitti.
Bekliyorsun. Of, Cehennem Kulesi'ni de koydun zaten. Burada dört gösteriyor. C- e, Cehennem Kulesi seviyesi mi dört senin?
Seviyesi dört.
Ha.
Geçtik.
Al, almadın mı daha? Dur bakayım, ben bıraktım ya. Çünkü hiçbir şey yapamam.
Alıyorum şimdi, az kaldı.
Al deve dev karşılık. Barbarlar barbarlar diyor ya.
Şimdi o barbarlara da niye gel?
Senin barbar da yedi seviye.
Aha.
İyiymiş ya. Bayağı iyiymiş.
Şimdi şunu şöyle verirsek. Şöyle bir şey.
Ama o-
Aslında üçleyemeyeceğim gibi e, orayı biraz iyi savunuyorum.
ya üç dersin zaten ya. Rahat üç dersin. Çünkü bitti bitecek zaten hoca.
Havadan atan bir şeyim yokmuş benim. Evet bakalım nasıl üçleyemeyeceğim gibi gözüküyor ya. Oraya biraz saldırı ve atak. Hadi. Şöyle yaparsak. <laughs> Şöyle yapalım. Senin yeri işgal ettim.
Oğlum Cehennem Kulesi nereye kadar getirdin? Yok artık ya.
<laughs> Tamam. Daha üçleyemedim.
Şuraya baksana, harita gibi oldu. Şuraya bak. Evi komple buraya taşıdım mübarek.
Şimdi iki iki sıfır oldu bu kanalda değil mi?
Aynen. Bu kanalda iki sıfır oldu. Diğerinde göreceksiniz zaten sevgili dostlar. Şimdi şöyle rastgele yapalım.
Şimdi ne? Rastgele değil mi?
Ee, rastgele yapalım ama senin sen büyük ihtimal o Cehennem Kulesi'ni kullanacaksın diye düşünüyorum.
Cehennem Kulesi ben kullanmıyorum.
Eğer kul-
Ama kullanabilirim yani.
Ha, onu kullanacaksın Moruk. Sen bence onu kullanacaksın.
Şimdi benim bir tane ordu stilim var. Bu orduyu çok severim. Tamam böyle ben tamamım.
Abi benim iskelet ordusu vardı. İskelet ordusu kaybolmuş lan. Allah Allah. Şunu alalım. Bu benim en sevdiğim.
Ha, galiba evet, bu diğerinde vardı. Abi var ya, iki tane hesap oldu mu nasıl karıştırıyorsun biliyor musun? Şimdi
Valla ben sadece bunu oynuyorum ama diğer ikisi de öylesine açmıştım. Biraz oynadık. Ama onu hiç oynamıyorum.
şunu da değiştirelim. Prensi aldık. Ee, şeyi değiştirelim. Şunu alacağım ya.
He.
Bu şunun yerine şöyle değiştireceğim. Bu şekilde saldırmak istiyorum. Genelde biraz savunma ağırlıkta oynayacağım sevgili dostlar. Bakalım nasıl olacak. Yunus'um göster bakayım gücünü. Aa, ben yanlış girdim ya. Aa, of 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 of.
Girdim.
Abi normal savaşa girdi. Elim alışkanlık yaptım. Ee, diğer tarafa geçeyim derken neyse bunu oynayalım o zaman şöyle.
Ha,
iki dakika.
tamam sen oyna. Ben de bir su içip geleyim o zaman.
Tamam, sen bir suyunu iç. Ben hemen şuraya şunu atalım. Ya bu Çinlilerle uğraşıyorum kaç gündür biliyor musun? Kaç gündür Çinliler geliyor böyle. Ne enteresan. Bu Çinlilerle uğraşmak problem. Çok var ya Clash Royale'de Çinliler veya Japon, Asyalılar falan gayet bayağı iyi oynuyorlar diyemem ama bayağı kişi olduğunu söyleyebilirim. O da nüfuslarından fazla, nüfusları fazla olduğundan olsa gerek. Evet, şuraya hemen bir tane atalım. Çok enteresan domuzu varmış arkadaşın. Bende de var, domuzu kullandım ki beğenmedim performansını. Seviyesi düşük olduğu için. Bakalım ne olacak. Büyük ihtimal e, sol tarafı aldı. Sağ tarafı da ben alabilirim mantığı var ama biraz bekleyelim. Şu an eşit olmadı. Yok. Hadi sol tarafı al.
<laughs> Aldın mı bari?
Yok, şu an iyi gidiyoruz sadece ama bakalım.
<coughs>
Ben bekledim ve fazla bekledim. Çok enteresan. Fazla beklememem gerekiyordu. Geriye kadar almış olabilir sevgili dostlar ama o büyük bir hata yaptı. Sağ tarafa bu kadar boşluk da bırakmaması gerekiyordu ve cehennem kulesi çıktı lan bunda. Yok artık. O zaman savunma ağırlıklı bir sistem kuralım şöyle. Ama ne yapacağımı açıkçası bilmiyorum ama şu an bir şeytanlık yapmamız gerekiyor. Tamam, hemen şunları yolla. Oraya yolla. Gel abi, sıkıntı yok. Hemen şuraya çek şunları. Araya çek.
Burada biraz oyalayacağız çünkü otuz sekiz saniye var. Ama fark ettim ki çok asker var yolda. Tamam, güzel. Biraz bekle, şimdi ölüm vuruşu yapmam gerekiyor. Ölüm vuruşunu yapalım. Hemen şunu şuraya mezar taşı sol tarafa atalım. Ama bir ihtimal bir şeyler yapacağım. Bekle. Bekle, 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 bekle. Şunu gönderelim hemen. Ardından şunu gönderelim. Şunu da gönderelim. Onu da gönderelim. Tamam, artık bir şey gönderme. Bırak. Yanlış yaptı. Ben buraya indireceğim. İyi, hiç alakası yok. Hiç alakası yok. Aldım abi, aldım. Aldım, hadi. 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 Aldım. Vallahi aldım. <laughs> Ya uzatmalarda aldım.
üç yıldız mı aldın? üç yıldız mı aldın?
üç yıldız tabii. Güzel oldu ya.
Güzel güzel.
Tamam, bu taktik çok iyi. Kupada zaten bin iki yüz olmuştu. Hadi Yunus, gönder abi daveti.
Yapıyorum, tamam bir dakika. Adamın bir tanesi Pegasus diye birisi. Abi benle de atın diyor.
Atarız ondan sonra oynarız ya.
Yeşil yol diye istek atıyorum yine. Bakalım evet.
Kabul ettim. Hadi bakalım.
Şimdi benim bir tane ordu stilim vardı biliyorsun. Onu kullanıyorum. Cehennem Kulesi yok.
Almadın mı Cehennem Kulesi'ni? İyi.
Yok, ben onu kullanmıyorum ya hiç.
Almadıysan ben seni çok rahat yenerim düşünüyorum. Bilmiyorum.
Şimdi benim bir ordu stilim var. Bu çok iyidir. Severim.
Ha, o taktik güzel bak. Onu ben de kullanacağım ya. O okçu atıyor, atıyorsun ya. Bayağı etkili açıkçası.
Kullanmıyordum da e, son zamanlarda biraz işe yarıyor. Sürekli herkes onu kullanıyordu.
O iyi ya. O okçu atması falan. Bak şu an okçu yok ya, sıkıntı bak. Şu an sıkıntılı.
Ama sıkıntı yani baksana. Ama neyse orayı toparladım. Sen de soldan amma giriyorsun ya, o şeyler bayağı sıkıntılı ya.
Hata yaptım. Şu an hiçbir şey yapamıyorum. Bekliyorum.
Tamamdır. İşte o binici, binici, binici adamdır ya. Biniciyi çok seviyorum böyle. Direkt gidiyor vuruyor ya. iki yüz iki yüz vuruyor. İyi vuruyor ya valla. Şöyle şunu da kullanalım. Aha. Aha solun e, ölüş. Ölüş zamanı geldi. Ölecek şimdi. Sol taraf bende gidiyor. Sen de sağ taraf gitti de.
Ya ben al diye attım zaten. Çünkü mecbur vermem gerekiyordu sana.
Şöyle bir şey yapabiliriz yine. Şöyle atarsak. Elimde yine güzel bir e, şey var. Onu bakalım değerlendirebilecek miyim?
Ben şimdi bekliyorum. Son saniye golü atacağım sana diye düşünüyorum ama bakalım olacak mı?
Son saniye bakalım. bin beş yüz, bin dört yüz ben e, iki sıfır yenersem iyi olur. iki bir yenersem iyi olur bunda ama bakalım şöyle yaparsak orayı kurtarırız. Evet.
Gönderdiğim Pekka bir alırsa bir, bir tane vursa yeterli aslında. Bir tane vur. Hadi be. Hadi be gülüm. Hadi be gülüm.
Şimdi bekliyorum, dur bak sana nasıl bir vuruş yapacağım diye. Abi çok kötü geldin ya. Rix al, Rix alacaktım, vazgeçtim. Rix almayacağım.
Şöyle yaparsam. Bak şimdi bak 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 orayı nasıl alıyorum bak. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Oradakiler vururken vur ona vur. Oh, oh, oh. Çok güzel. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz direkt. Şöyle bir şey daha yapabiliriz. Tamam. Uzatma bunda üç dakikaymış.
üç dakika zaten dostluk maçı oluyor ya.
Dostluk maçı fazla yapmadığım için bilmiyorum da bunu ilk defa gördüm.
Tamam. Aldın ya.
<laughs> Vallahi iyi oldu bu.
Aldın aldın.
Bu, bu ordu stilini bayağı beğendim ya. Ben bu ordu stiliyle bayağı yüksek kupalara çıktım ya.
Ama senin o şurada bir tane şey var aslında. Orada yani okçu kulesinde şey var ya, okçu atma.
O,
Neydi onun adını? O bende burada var mı?
o
Neymiş adı? Kullan.
oklar.
Ha, oklar diye geçiyor. Bu oklar e, gerçekten önemli ama e, biz ufak kartları tuttuktan sonra farklı oluyor.
Bende ufak kartlar yok ya. Ee, ben de sadece o, o şeyi, o okları şey için kullanabilirsin. Yani şu dağıt oklar var ya, minyonlar. O minyonlar bayağı bir güçlü olduğu için direkt onlar için kullanabilirsin.
E, burada dikkatimi çekti. Hava birimi, sen hava biriminden de saldırı yaptın. Bir de oradan da avantajı var.
Bir tane ejder vardı bende. Diğer başka. Bir de şey vardı. Gol işte minyon. İki tane.
Sen de minyon sürüsü mü yoksa normal minyonu mu aldın? Vardı ben.
Minyon sürüsü.
Ana minyon sürüsünü almışsın oradan. Gördüm ben onu.
Sende var değil mi minyon sürüsü?
Var var. Onu şu Valkyrie'yi kullanamadım. Çünkü Valkyrie e, yok ya. Ama benim mesela hani normalde oynadığım zaman da hani arama yapıyorsun ya savaş esnasında. S- Savaş esnasında senin hazırladığın karta göre karşındaki biraz hemen hemen yakın geliyor.
Aynen öyle. Ben fark ettim zaten ya. Şu küçük kart destesi biliyorsun değil mi? Bayağı bir e, sağlam bir metot.
Yani senin kullandığın metot evet benim kartları deviriyor. Bunu kabul ediyorum. Ee, mesela geçen hafta da böyle bir kere oynamıştık ya senle.
Aha.
O- Onun arasında dağlar kadar fark var kart sistemine göre.
Geçen hafta da bir kez oynamıştık. E, Ahmet abi bana bir bayağı bir fark koydu. <laughs> Beni bayağı bir yenmişti. Ben de gittim bir hafta boyunca alıştırma yapıyorum. Bu hafta biraz e, iyi oynadım sanki.
Ama Yunus e, orada iyi oynamayı kartlar hakikaten e, bayağı etkili oldu böyle.
Ya bayağıdır deniyorum ya. Bir haftadır böyle sürekli saldırı stili deniyorum da e, anca bu kart stili bayağı bir işe yarıyor değil mi? Bu son kullandığım rastgele.
Ya ben bilmiyorum, ben beğendim yani o kart düzenine belki ben geçebilirim ama şimdi e, bin beşte kadar çok rahat bir şekilde gelebiliyorsun zaten ama hani ilerleyen metotlarda işte bin beşten sonraki metotlar daha zor bir metotlar. Orada denenmesi gerekiyor yani o senin kart sistemin.
bin dört yüz arın yani beşinci arenaya çıktım. Ben altı levelim şimdi. altı level olduğum için bir baktım sekiz level adam geldi. Yani çıktığım gibi iki tane sekiz level adam geldi. Bir tanesini e, berabere kaldık. sekiz level bir tane daha adam geldi. Ona yenildim. Sonra bir tane daha sekiz level geldi. Ona da yenildim. Düştüm. Yani çok zor ya. O beşinci arenaya altı levelken çıkmak çok zor. Yenip duruyorlar.
Kes- Kesinlikle zor. Ya bunu sevgili dostlar biz her hafta bir videosunu belki her hafta olmayabilir işte denk gelirsek her hafta cum- e, cuma pazar günleri e, bu tarz e, eğlenceli içerikler çekmek istiyoruz e, Yunus'la beraber. Eğer Yunus'un kanalına abone değilseniz lütfen abone olmanızı şiddetle tavsiye ederim. Yunus'un bir şey söylüyor musun?
Ee, daha fazla böyle bir içerik gelsin mi onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Sizin fikirleriniz bizim için gerçekten çok önemli. Böyle fikirleriniz veya önerileriniz varsa yazmayı unutmayın. Biz onları ciddiye alıyoruz gerçekten. Onları yapmaya çalışacağız. Ee, lütfen bir like'a esirgemeyin. Bir like atmayı unutmayın. Ee, benden söyleyecek bu kadar.
Sevgili dostlar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada ezan okunuyor. <laughs> Tam zamanlaması güzel oldu. Görüşmek görüşmek dileğiyle.
Aziz Allah.
Hoşça kalınız. Nasıl indiriyoruz? İzleyin bak. bir, iki ve üç. üç lan. Bu ya. Ne uğraştırıyorsun beni sabahtan beri? Nasıl indiriyoruz? İzleyin bak. bir, iki ve üç. üç lan. Bu ya. Ne uğraştırıyorsun beni sabahtan beri? Nasıl indiriyoruz? İzleyin bak. bir, iki ve üç. üç lan. Bu ya.